Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlere bilim tarihinin en çarpıcı ve rahatsız edici deneylerinden birini anlatacağım. Bu deney toplumsal çöküşün anatomisini gözler önüne seren bin dokuz yüz altmışlarda yapılmış bir çalışmadır. Adı Universe yirmi beş. Bu deneyin sonuçları o kadar etkileyici ki, sosyologlardan şehir planlamacılarına, psikologlardan demograflara kadar birçok alanda yankı uyandırmaya devam ediyor. Peki neden? Çünkü fareler üzerinde yapılan bu deney, aslında insanlığın geleceği hakkında da çok önemli sorular soruyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Amerika'da Ulusal Ruh Sağlığı Enstitüsü'nde çalışan John Bumpass Calhoun isimli bir etolog vardı. Calhoun, nüfus yoğunluğunun davranış üzerindeki etkilerini araştırıyordu. Daha önceki deneylerinde farelerin aşırı kalabalık ortamlarda nasıl stres yaşadığını gözlemlemişti. Calhoun'un asıl merak ettiği ise şuydu: ya farelere sınırsız kaynak sağlarsak ama sınırlı bir alanda yaşamaya zorlarsak ne olur? İşte bu sorudan doğdu Universe yirmi beş deneyi. Evren yirmi beş adı nereden geliyor? Calhoun bu deneyi yapmadan önce yirmi dört farklı evren kurmuştu. Her evrende fareler için farklı koşullar oluşturmuştu. Evren yirmi beş bu serinin son halkasıydı ve en dramatik sonuçları veren deney bu oldu. Şimdi bu deneyin nasıl tasarlandığını anlatalım. Calhoun iki nokta yedi metrekare büyüklüğünde metal bir kafes inşa etti. Bu kafes bir nokta dört metre yüksekliğindeydi. İçinde iki yüz elli altı yuva vardı ve her biri bir fare ailesi için tasarlanmıştı. En önemlisi ise şuydu. Bu kafeste yaşayan farelerin hiçbir temel ihtiyacı eksik olmayacaktı. Sürekli temiz su olacaktı. Yiyecek hiç bitmeyecekti. Sıcaklık kontrollüydü. Hastalık yoktu. Doğal avcılar yoktu. Kısacası fareler için mükemmel bir ortam oluşturuldu. Temmuz bin dokuz yüz altmış sekizde Calhoun bu mükemmel evrene dört çift fare yerleştirdi. Toplam sekiz fare ile başladı deney ve sonra ne olacağını izlemeye başladılar. İlk yüz dört gün her şey planlandığı gibiydi. Fareler çiftleşti, yavruladı. Nüfus her elli beş günde bir ikiye katlanıyordu.
üç yüz on beşinci günde nüfus altı yüz yirmiye ulaştı. Tüm fareler sağlıklıydı, aktifti. Bir cennet gibiydi gerçekten. Ancak Calhoun bir şeyin değiştiğini fark etmeye başladı. Nüfus artışı yavaşlıyordu. Artık her elli beş günde değil, yüz kırk beş günde ikiye katlanan bir büyüme vardı. beş yüz altmış günde nüfus bin altı yüze ulaştığında sosyal düzen çözülmeye başladı. Artık kafes kalabalıktı. Her ne kadar yiyecek ve su bolca olsa da fareler arasında alan kavgaları başladı. Dominant erkek fareler en iyi yerleri ele geçirdi. Diğer erkekler daha az tercih edilen bölgelere sıkıştı. Bu erkekler arasında sürekli kavga vardı. Bazı erkekler tamamen pasif hale geldi, sosyal hayattan koptu, dişi fareler de değişiyordu, gebelik oranları düştü, hamile kalan dişiler bile yavrularına düzgün bakamaz hale geldi. Çoğu dişi yavrularını terk etti, hatta yavrularına saldıranlar bile oldu. Artık nüfus artışı neredeyse durmuştu. Ama asıl korkunç olan davranış değişiklikleriydi. Erkek fareler iki gruba ayrıldılar. Bir grup tamamen saldırgan, diğer grup ise tamamen pasif. Saldırgan olanlar sürekli kavga ediyorlar, zayıf olanları sindiriyorlar, hatta yavrulara bile saldırıyorlardı. Pasif olanlar ise güzel olanlar olarak adlandırıldı Calhoun tarafından. Bu fareler son derece temizlerdi, güzel görünüyorlardı ama sosyal hayata hiç katılmıyorlardı. Çiftleşmiyorlardı, kavga etmiyorlardı, sadece yiyip içip kendilerini temizliyorlardı. Dişiler ise normal annelik davranışlarını tamamen kaybettiler. Yavrularını beslemiyorlardı, korumuyorlardı. Hatta bazıları kendi yavrularını bile öldürüyordu. En korkunç kısım ise şuydu. bin dokuz yüz yetmiş üçte nüfus maksimum seviyesi olan iki bin iki yüze ulaştıktan sonra geri dönülmez bir çöküş başladı. Artık genç fareler sosyal davranışları öğrenemiyorlardı. Nasıl çiftleşileceğini, nasıl yuva kurulacağını, yavrulara nasıl bakılacağını bilmiyorlardı. Güzel olanlar, ın yani pasif farelerin sayısı arttıkça üreme tamamen durdu. bin dokuz yüz yetmiş iki doğan fareler deneyin son nesli oldu. Ondan sonra tek bir yavru bile doğmadı. Nüfus yaşlanan farelerle birlikte sürekli azaldı. Universe yirmi beş deneyi bin dokuz yüz yetmiş üçte sona erdi. Son fare bin dokuz yüz yetmiş sekizde öldü. Bu mükemmel evren sadece on yıl sürdü. Calhoun bu sonuçlara davranışsal lavabo adını verdi. Tıpkı bir lavabo suyu nasıl akıtırsa bu sistemde de sosyal davranışlar çözülüp gitmişti. En çarpıcı bulgu ise şuydu. Fareler fiziksel olarak sağlıklıydı, yiyecekleri vardı, güvendelerdi ama sosyal yapı çökmüştü ve bu çöküş türün tamamen yok olmasına neden olmuştu.
Tabii ki bu noktada şu soru geliyor akla. Bu sonuçlar insanlar için de geçerli mi, olabilir mi? Calhoun kendisi bu deneyin insan toplumları için uyarıcı nitelikte olduğunu düşünüyordu. Özellikle şehirleşme, nüfus yoğunluğu ve sosyal izolasyon konularında. Bazı sosyologlar modern şehirlerdeki sosyal sorunları, yalnızlık, depresyon, doğum oranlarının düşmesi, Universe yirmi beşteki bulgularla ilişkilendiriyorlar. Özellikle gelişmiş ülkelerdeki doğum oranlarının düşmesi, gençlerin sosyal hayattan çekilmesi gibi trendler bu deneyin sonuçlarını hatırlatıyor.
Elbette bu deneyin sınırları var. Fareler insan değiller. İnsan toplumları çok daha karmaşık sosyal yapılara sahip. Kültür, teknoloji, eğitim gibi faktörler de var. Ayrıca fareler doğal ortamlarında da çok farklı yaşıyor. Laboratuvar koşulları gerçek yaşamı tam yansıtmıyor. Bazı bilim insanları Calhoun'un bulgularının aşırı genelleştirildiğini, korku yaratmak için kullanıldığını söylediler. Şimdi bu deneyi bugünün dünyasına uyarladığımızda çok çarpıcı benzerlikler görüyoruz. Dünya nüfusu sekiz milyarı aştı. Ama daha da önemlisi, bu nüfusun büyük çoğunluğu Universe yirmi beşteki fareler gibi sınırlı alanlarda yaşıyor. Mega şehirler, gökdelenler, dar apartman daireleri. Tıpkı o metal kafes gibi. Ama asıl paralellik şurada. Dünyadaki servet dağılımı, Oxfam verilerine göre dünya nüfusunun en zengin yüzde biri küresel finansal varlıkların yüzde kırk üçüne sahip ve yüzde doksan beşlik kesimden daha fazla servete sahip. Bu da demek oluyor ki milyarlarca insan, nüfusun yaklaşık yüzde doksanı, Universe yirmi beşteki güçsüz fareler gibi kaynaklar için yarışıyor. Stres yaşıyor, sosyal hiyerarşinin alt katmanlarında sıkışıyor. Çünkü geriye kalan yüzde doksanlık kesim servetin sadece yüzde otuz beşini paylaşıyor. Zengin yüzde onluk kesim dominant farelerin rolünü üstlenmiş durumda. En iyi yerler onların, en iyi kaynaklar onların. Geriye kalan yüzde doksanlık kesimse ya sürekli stres içinde kaynak mücadelesi veriyor ya da güzel olanlar gibi sisteme karşı tamamen pasifleşiyor. Ve sonuç? Gelişmiş ülkelerde doğum oranları çakıldı. Japonya, Güney Kore, Avrupa ülkelerinde nüfus azalıyor. Gençler evlenmiyor, çocuk yapmıyor. Neden? Çünkü Universe yirmi beşteki gibi kaynak dağılımı adaletsiz olduğunda, sosyal stres arttığında, gerekli çevre koşulları, ortam sağlanmadığında türler üreme motivasyonunu kaybediyorlar.
Bu noktada objektif bir gerçekle yüzleşmek gerekiyor. Belki de daha az çocuk yapmak hem bireysel hem de küresel açıdan daha akıllıca bir seçim olabilir. Düşünün. Her yeni doğan çocuk bu sınırlı kaynaklar için yarışacak. yüzde doksanlık kesimde doğan bir çocuğun ne kadar şansı var gerçekten? Kaliteli eğitim alabilecek mi? İyi bir iş bulabilecek mi? Ev sahibi olabilecek mi? Yoksa o da sistem içinde fare yarışında sıkışıp kalacak mı? Kendi çocuğunuzu düşünün. Onu bu kaynak savaşının ortasına atmak ne kadar etik? Küresel ısınma, ekonomik krizler, sosyal adaletsizlikler, gelecek o kadar belirsiz ki. Ayrıca demografik açıdan da bakın. Nüfus artışı durduğunda mevcut kişi arasında bölüşülür. Bu da yaşam kalitesinin artması demek. Tıpkı Universe yirmi beşte olduğu gibi. Nüfus zirvesinden sonra azalma başladığında kalan fareler için aslında daha fazla kaynağın kaldığı gibi. Universe yirmi beş, bilim tarihinin en tartışmalı deneylerinden biri olmaya devam ediyor. Belki fareler insanlar gibi değiller ama bu deney bize önemli bir şey hatırlatıyor. Sadece fiziksel ihtiyaçları karşılamak yeterli değil. Sosyal bağlar, anlamlı etkileşimler, sağlıklı toplumsal yapılar da yaşamın sürdürülebilmesi için kritik. Ama belki de en önemli ders şu. Bazen türler çevre koşulları kötüleştiğinde bilinçsizce de olsa üreme oranlarını düşürür. Bu bir çöküş değil, aslında bir adaptasyon mekanizması olabilir. Belki bugün pandemi sonrası artan sosyal izolasyonu, şehirlerdeki yalnızlığı, dijital dünyanın yarattığı bağlantısızlığı düşünürken Universe yirmi beşi hatırlamalıyız. Çünkü sonuçta sadece hayatta kalmak yetmiyor. Yaşamak için birbirimize de ihtiyacımız var. Bugünlük bu kadar. Umarım bu deney sizler için de düşündürücü olmuştur. Eğer yaptığım içerikler hoşunuza gidiyorsa destek olmak adına arkadaşlarınızla paylaşıp kanalımı takip ederseniz memnun olurum. Deneyle ilgili sorularınızı, görüşlerinizi, çıkarımlarınızı gene yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.